Pıtırcık ve Gecenin Ninnisi. Pıtırcık minik bir baykuştu. Tüyleri pamuk gibi yumuşaktı ama gözleri kocaman, meraklıydı. Ormanın en yüksek ağacında babası Çınar ile yaşardı. Hava yavaşça mora dönerken Pıtırcık esnemeye başladı. "Baba Çınar," diye fısıldadı Pıtırcık, "uyku neden gelmiyor? Koca orman hala çok meşgul. Gündüz sesleri ne zaman tamamen biter?" Çınar Baba nazikçe gülümsedi. "Ah sevgili Pıtırcık, gündüz sesleri şimdi kocaman bir kucaklaşma yapıyor. Bütün büyük işler bitti. Ağaçlar bile yapraklarını dinlendiriyor." Pıtırcık iyice kulak kabarttı. Ama bir ses var. Tık tık, tık, sürekli tekrar eden, küçük bir ses. "Çınar Baba, o ses mi?" diye sordu. "O, misket cırcır böceği. O, ormanın en küçük ninni ustasıdır. Her tık bir hadi uyu demektir." Pıtırcık gözlerini yukarı kaldırdı. Gökkuşağı gibi parlayan bir ışık, yavaşça dalların arasından süzülüyordu. "Peki ya o parlak yuvarlak şey nedir? O hiç uyumuyor mu?" "O, Ay Ana," dedi Çınar. "Ay Ana, bütün uykulu dostlarımızın rüyalarını korur. Işığını usulca gönderir. Böylece kimse yalnız hissetmez. O, bütün gece bekçisidir." Pıtırcık, misket cırcır böceğinin tık sesini dinlerken, Ay Ana'nın yumuşak ışığını hissetti. Omuzları ağırlaşmaya başladı. "Tüylerim sanki pamuk tarlasına dönüştü," diye fısıldadı. Pıtırcık son bir kez ormana baktı. "İyi uykular size tilki kardeşler. İyi uykular size, uyuyan böcekler. İyi uykular sana, misket cırcır böceğinin ninnisi." Çınar Baba, Pıtırcığın gözlerinin tamamen kapandığını gördü. Usulca bir hu sesi çıkardı, bu da iyi geceler tatlı rüyalar demekti. Ve orman, minik baykuş Pıtırcık uyuyana kadar fısıltıya devam etti.